He.
Sen o adamın eşinin numarasını nereden buldun?
Ben bulurum.
Sen bulursun. Adam seni misal veriyorum veya eşi.
Hı.
Hukuken seni dava...
Ne?
Adam diyorum eşi veya kendisi hukuken seni dava etse ne olur Ali?
Tamam etti.
Hayır ne olur sence?
Bilmem ne olur.
Bir şey yapıyorsan sonunu bir düşün.
Ben bilerek küfür etmiyorum.
Tamam ne olur oğlum.
Ses kaydını alıyorum diye.
Gelsin baksın data bulabilirse bulsun.
Ne oğlum? Yani kendini böyle ekmek falan işleriyle uğraşıyor zannet. Ne hackerlar, ne hackerlar tanıyorum yani senin donunun rengini dahi bulacak.
Yok uğraşım ben ben. Ben numara yaptım arkadaşa bak. Dinle beni bir. Ben numara arkadaşı attım arkadaş sorgusu yaptı tamam.
Peki senin olduğuna kesin kanaat var biliyorsun değil mi?
Evet. Olsun.
Her yan kişisel.
Bak dinle.
Tamam olabilir.
Dinle.
Ben sana soru sordum sen.
Bir Beyaz'a soracaksın. Bir Beyaz abi sorsana niye engel yapmış sana acaba?
Bak dinle bak abi, soruya bak bak.
Ne yaptıktan sonra.
Ben sana soru sordum. Niye onun cevabını vermedin bana?
Tamam ben sana soru sordum. Hangi cevabı?
Ben gecenin bir yarısında senin anneni arasam hoş olur mu?
Tamam ara.
<laughs>
Bu kadar geniş olma oğlum.
Gençlikle alakası yok oğlum bunun.
Bak gülüşüme bak.
Niye değil mi şu anda Beyazıt?
Yok, sadece kaydediyorum. İstiyorsan alayım dedim, yok dedim.
Kaldırmaz kafana göre.
Ya bundan sonrasında abi ben dedim ki o dedi hesabına dedi dikkat etsin dedi.
Salak.
Beyaz TC Akıncı hesabına dedi dikkat etsin dedi. Ne yapacaksın dedim, çalacak mı dedi. Biz dedi çalarız dedi. Niye dedim, siz Allah mısınız dedi. Biz dedi çalarız dedi, sen merak etme falan filan vesaire. Ben ona dedim hesap veririm dedim. Sen merak etme dedim. Hatta dur bak, konuşmanın sonlarında dönüyor bu mevzu. Bir saniye. Bir dakika.
Bak.
Çok merak ediyorum. Nasıl patlattın?
Bak.
Sen bu.
Dinle.
İşte onun bir tane hesabı var ya Beyazıt abinin.
TC Akıncı.
He.
Sıkıntı yok, ben ona hesap veririm.
Bak ben ona hesap veririm diyorum.
Ya sıkıntı yok. Yani elindeki hesaba dikkat edin. Hadi yeter. Yapmadığım şey değil yaparım. Sadece bir kullanıcı adresini düşürmem yeter bana.
Bunu çok merak ediyorum. Nasıl patlatmayı beceriyorsunuz ya?
Bende şu an çift elmas var. Mesela düşürdüm 40 olsa hesap. Arada gidip oynuyor.
Abi işte bak buradan sonrasını telefon kaydetmedi. Orada dedim ki sok o zaman bir tarafını o elması dedim. Durdu durdu. Dedim inşallah dedim benim hesabımı dedim patlatırsın da dedim. Bak bakayım dedim ben sana neler yapıyorum dedim.
Bana.